Bu sorumuz da 2020 TYT üslü sayılar konusunun. Bir proje için Türkiye'nin 81 ilin her birinden 16 okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne de bir mesaj gönderilmiştir. O zaman 81 il varsa 81 ilde de 16 okul var. 16 okulda da bir tane müdür var. O zaman burası nedir? Müdür sayısıdır. Tamam mı? 81 çarpı 16. Bunu biraz düzenlersek 81 dediğim sayı 3'ün 4. kuvveti, 16 dediğim sayı da 2'nin 4. kuvvetidir. Burada neyi bulduk? Müdür sayısını. Devam ediyorum soruyu okumaya. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki 35 öğretmene göndermiştir. O zaman müdür sayısı, müdürü şöyle düzenlersem 3 çarpı 2 6 üzeri 4 müdür sayısıydı. Her müdür okulunda kaç öğretmen varmış? 35 öğretmen varmış. O zaman öğretmen sayısı da ne yapacaktır? 6 üzeri 4 çarpı 35 yapacaktır öğretmen sayısı da. Müdür sayısıyla öğretmen sayısını çarptık bakın. 6 üzeri 4 müdür sayısı, 6 üzeri 4 çarpı 35 de öğretmen sayısıdır. Bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplamı kaçtır diyor. O zaman 6 üzeri 4 artı 6 üzeri 4 çarpı 35. Buradan 6 üzeri 4 parantezini alırsam 1 artı 35. O da nedir? 6 üzeri 4 çarpı 36, yani 6 üzeri 4 çarpı 6'nın karesinden 6 üzeri 6 yapacaktır. Buradaki toplam müdür ve öğretmenlerin sayısı.